Merhaba arkadaşlar, Teknobilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Huawei telefonlarında son günlerde ortaya çıkan arama ekranı gelmiyor sorunu hakkında konuşacağız ve bu sorunun çözümü hakkında bazı ayarlardan bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar ayarlar menüsüne giriyoruz. Buradan uygulamalar kısmına giriyoruz. Buradan tekrar uygulamalar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan şu 3 noktaya tıklıyoruz. Sistem işlemlerini göstere tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan sonra şuradaki arama yönetimine giriyoruz arkadaşlar. Buradaki depolamadaki verilerin hepsini siliyoruz arkadaşlar şu tuş ile. Geri geldiğimizde arkadaşlar ikinci olarak da arama kısmına call yazıyoruz ve şu uygulamaya girip bunu da depolamadaki verilerini siliyoruz arkadaşlar. Bu uygulamanın verilerini silmemiz çok önemli. Bu sorunun çözümündeki en temel etken bu arkadaşlar. Ve ondan sonra da arama kısmına telefon yazıyoruz arkadaşlar. Ve telefonla ilgili olan tüm bu 3 uygulamanın ve buradaki telefonla ilgili olan uygulamanın her birinin depolamalarındaki arkadaşlar verileri siliyoruz.
Eğer Google aramalar olmazsa Play Store'dan bu uygulamayı da yükleyip varsayılan yapabilirsiniz. Son dönemde ortaya çıkan sorunun çözümü ise biraz garip. Çözümü söylemeden önce arkadaşlar sizden ricam lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyip hemen çıkıyorsunuz. Size zahmet lütfen abone olun. Son dönemde ortaya çıkan sorunun çözümü ise garip, tuhaf bir çözümü var. Aynı şekilde ayarlar kısmından uygulamalar kısmına giriyoruz. Sistem süreçlerini göster diyoruz. Buradan haritalar kısmından depolamayı temizliyoruz. Geri gelip Play hizmetlerini, Google Play hizmetlerini Açıyoruz. Buradan depolama kısmına girip depolamayı yönet. Buradan tüm verileri temizle deyip sıfırlıyoruz. Bu şekilde sorununuz çözülecektir.
Buraya APK olarak indirdim. Bunların linklerini videonun altına atacağım. Linklerden indirip telefona kurabilirsiniz. Arkadaşlar videonun altında daha fazla kısmından vermiş olduğum linklerden uygulamaları indirebilirsiniz. Bu şekilde tek tek uygulamaları indirebilirsiniz.